Merhabalar. Sokağa çıkma yasağı olan bu pazar gününde Haziran ve sonrasındaki eğitimlerimiz hakkında sizi bilgilendireceğim. Son yasak olmasını umut ediyoruz. 2,5 aydır doğal olarak herkes sıkıldı. Milli Eğitim Bakanlığı geçen Cuma günü 1 Haziran ve sonrasında kursların açılabileceğini söyledi. Geçen Cuma açıkladı bu durumu. Üniversiteler tabi hala kapalı. İlkokul, ortaokul ve liseler hala kapalı. Ama muhtelif kurslar kapsamındaki bizler artık 1 Haziran ve sonrasında gerekli hazırlıkları yaptığımız takdirde eğitime başlayabiliyoruz. 7 gün içinde herkesin hazır olması lazım. Çünkü şehir dışındaki öğrencilerimiz var. Pazartesinden itibaren artık Ankara'ya dönebilecekler. Şu ana kadar özellikle yurtların kapanması, üniversitelerin kapanmasından sonra Mart sonunda birçok öğrenci kendi memleketlerine gitmişti. Tabii bu kendi memleketlerine giden öğrenciler Ankara'ya giriş çıkışlar yasak olduğu için Ankara'ya geri dönemediler. Üniversiteler de kapalı, yurtlar da kapalı. Bu öğrenciler artık yarına itibaren Ankara'ya, yani pazartesine itibaren Ankara'ya dönebilecekler. Belki bu süreç içerisinde 2,5 aydır herkes evinde, köyüne gitmek isteyenler olabilecek. Bu süreç içerisinde 7 gün içinde herkes yavaş yavaş hazır olması gerekiyor. Bu Ankara'da olan arkadaşlarımız geçen hafta içerisinde hep geldiler. Bir önceki videoda da bahsettiğimiz üzere ders çalışmakta zorluk çekenler hep ders çalışma programı hazırlattılar. Kemal Bey ile görüştüler. Yine bu önümüzdeki hafta içerisinde, yani ayın 6'sına 7'sine kadar denemeler başlayıncaya kadar kursumuza uğrarsanız yine ders çalışma, haftalık, günlük ve sınava kadarlık süre içerisindeki bir ders programı, ders planı ile ilgili Kemal Bey ile de görüşebilirsiniz. Kursumuz açık yani. <clears throat> Şimdi biz önümüzdeki hafta pazar günü DGS sınavıyla başlıyoruz denemelerimize. Pazartesi, perşembe günleri 4 gün boyunca KPSS hem lisans hem ön lisans hem de liseler için deneme sınavı yapacağız. Lisans 6. denemede kalmıştık. Ön lisans ve liselere henüz hiç deneme, DGS'cilere de henüz hiçbir deneme uygulamamıştık. Ve birinci denememizi yapmış olacağız ön lisans, lise ve DGS öğrencilerine. Cuma günü de, yani 12 Haziran'a denk gelen günde de biz derslere başlıyoruz. Haziran 12'de KPSS, DGS ve eğitim bilimleriyle ilgili öğretmen adaylarının derslerine başlıyoruz. Evet, denemelere geldiğinizde biz tek tek soracağız. Kimler yüz yüze eğitime, derse devam edecek? Kimler uzaktan eğitimle yine devam etmeyi düşünüyor? Tek tek liste oluşturacağız. Memleketinde olanlar var, yurtlar kapalı olduğu için gelemeyecek olanlar var.
Evinde belki bu geçen hafta gelen arkadaşların bazıları söyledi. Evinde 65 yaş üstü kişiler var. Derse katılıp katılmama konusunda hala tereddütlü olanlar var. Ya da hala kalabalık ortamda bulunmak istemeyen, risk almak istemeyen öğrencilerimiz var. Biz bu öğrencilerimizi belirleyeceğiz. Denemelere geldiğiniz zaman, yani önümüzdeki pazardan 11 Haziran Perşembe'ye kadarlık süre içerisinde yapacağımız denemelerde hepinize tek tek soracağız. Kimler derslere katılmak istiyor, kimler yine uzaktan eğitimde derslerini devam ettirmek istiyor. Buna göre sayılar belirlenecek, sınıflardaki kişi sayılarını belirleyeceğiz. Ve buna göre biz sınıfları oluşturacağız. Ders programı yapacağız ve size yine bilgilendirmiş olacağız 12 Haziran'da başlayacak derslerle ilgili. <clears throat> Artık 30 kişilik sınıflarda ders olmayacak. 28-30 kişilik sınıflara biz öğrencileri alamayacağız. 14-17 kişilik sınıflar olacak. Çünkü sosyal mesafe kuralları artık kurslarda uygulanmak zorunda. Şimdi biz Covid-19 tedbirleri kapsamında neler yapacağız, yaptık ve siz neler yapacaksınız? Bu konuda da hızlı bir şekilde bilgilendireyim. Ateş ölçeri olacak kursumuzda, yani gelenlerin ateşleri ölçülecek. Kursumuzda girişlerde el antiseptiği olacak, yedek maske olacak, tek kullanımlık kağıt havlu olacak lavabolarda ve mesafe kuralına göre de oturma düzenini sağlayacağız. Dün ve önceki gün bunları ayarladık. Siz ne yapmanız gerekiyor kursa geldiğiniz zaman bu Covid-19 tedbirleri kapsamında sizin üzerinize düşecek olan da görevler var tabii ki. Kesinlikle maskesiz gelmeyeceksiniz kursa. Kursta dersiniz haricindeki zamanlarda beklememenizi istiyoruz. Çok fazla kalabalık olmaması lazım. Sosyal mesafe kurallarına hem ders içerisinde hem teneffüslerde mutlaka uymanız gerekiyor. Giriş çıkışlarda uymanız gerekiyor. Kursa geldiğiniz zaman el antiseptiğini girişte çıkışta mutlaka kullanmanız lazım. Kendi sağlığınız ve diğer arkadaşlarınızın, öğretmenlerin ve bizim sağlığımız için kullanmanız gerekiyor. Öğretmenlere 1,5 metreden daha az yaklaşmamanız lazım. Hani önceden böyle omuz omuza gelip soru sorabiliyordunuz ama artık bu çok fazla mümkün olmayacak. Yine sorunuzu sorabilirsiniz. Sosyal medyadan da sorabilirsiniz ki şu ana kadar herkes zaten öğretmenlere sorularını sorabiliyordu. WhatsApp'tan ya da Instagram hesaplarından ki bizim öğretmen arkadaşlarımız tüm öğrencilerin de sorularını hep cevaplandırdılar. Yani bu hassas bir dönem hem sizin için hem bizim için riskli bir dönem. Yani kursların açılması riskli bir durum aslında ama 2,5 aydır da herkes bekliyor. Hatta bazı kurslar hiç sorumluluk alma istemiyor. Hatta bazı kurslar hani bu konuda tereddütlü ama bir şekilde de korku geçecek. Bir şekilde de bu iş, bu hayat normale dönecek. Bir şekilde de herkes eğitime başlayacak. Çünkü genel olarak herkes sınava hazırlanıyor. Herkes bir şekilde başarılı olmak istiyor. Bu hassas dönemde sizler de üzerinize düşen sorumlulukları yerine getirmeniz gerekiyor.
Şimdi Haziran'dan sınava kadar, yani ayın 12'sinden itibaren başladığımız zaman, hatta önümüzdeki hafta pazar günü denemelere başladıktan sonra sınava kadar biz ne yapacağız? Yine sizin nasıl çalışmanız gerekiyor? Bu konularla ilgili bir açıklık getireyim. Önümüzdeki 12 gün biz yine uzaktan eğitimle biten konularla ilgili canlı tekrar dersleri yapacağız. Bu canlı tekrar derslerine canlı olarak da katılıyor öğrenci arkadaşlarımız. Bunlar zaten kaydediliyor. Daha sonra da katılabiliyor. Hem dersleri biten hem uzaktan eğitimle dersleri biten öğrenciler için ünitelerle ilgili genel tekrarlar yapılıyor. Videolarda yine kaldığımız yerden derslere devam ettireceğiz. Her grubun derslerini devam ettireceğiz. Tabi burada gruplar muhtemelen bölünebilir. Mesela 9. grup 30 kişi ve herkes de video olarak katılıyor. Şu ana kadar fire yok. Mesela o grubu muhtemelen 2'ye ya da 3'e böleceğiz. Diğer gruplarda da dediğimiz gibi denemelere gelen öğrencilerin denemelerde sorduğumuz zamanki sayılarına göre sınıflardaki kişi sayılarını, yüz yüze eğitimdeki kişi sayılarını netleştirip biz buna göre grupları belirleyeceğiz demiştim. Buna göre yani videolarda kaldığımız yerden derslere devam ettireceğiz. Bu noktada işte yoğunluk nasıl olur? Bu önümüzdeki 10 günlük süre içerisinde, 13 günlük süre içerisinde de netleşmiş olacak. Kursa gelemeyenler için, yani şehir dışında olan ya da evde 65 yaş üstü yakın olan kişiler için de biz haftalık konu videolarını bu 2,5 aylık süre içerisinde açtığımız gibi her gruba konu videolarını da açmaya devam edeceğiz. Ola ki bir rahatsızlanırsınız, kursa gelemezsiniz. O günkü ders sizin grubunuzda da her hafta yine tanımlanmış olacak. Sınava kadar tanımlanmış olacak. Tabii burada ola ki Haziran'da, Temmuz'da, Ağustos'ta tekrar bir 10 günlük, bir haftalık ya da hafta sonu sokağa çıkma yasağı olursa, tekrar ikinci bir dalga olursa biz bu videoları devam ettirmemizin sebebi de bu. Yani yüz yüze eğitim varken öğrenci sınıfta da dersi görebilecek, eve gittiği zaman bu videoların tekrarını da dinleyebilecek. Tabii çok yoğunluk olmasından dolayı biz biraz da bu deneme sırasındaki bir genel durumu görmüş olacağız, kontrol etmiş olacağız. Ayrıca konu anlatımları haricinde soru çözümleri zaten sınıf içerisinde öğretmenler çok fazla soru çözümü yapamıyor. Konu anlatımları, bir genel tekrarlarını yapıyor. En azından soru çözümlerini ve etkinliklerle ilgili doğru yanlış boşluk doldurma etkinliklerini yine uzaktan eğitimde videolardan takip edilebilir. Yani biraz daha hareketliliği azaltma açısından, sınıflardaki, kurstaki yoğunluğu azaltma açısından ve sosyal mesafeyi ve sınıfta çok fazla, kursta çok fazla zaman geçirmenizi azaltmanız açısından soru çözümlerini ve etkinlik videolarını da en azından bunları yüz yüze eğitime geldikten sonra uzaktan eğitimden de dinlemenizde fayda var.
Öğretmen adayları için eğitim bilimleri kursumuza gelen öğrencilerimizin 6 tane dersi vardı. 4 tanesi bitmişti. Kalan 2 tane dersle ilgili yine sizi bilgilendireceğiz. Bu iki dersi yine kursa gelemeyen öğrenciler için sınıfta kamera düzeni kurup canlı yayında yine çekeceğiz. İsteyenler kursta, isteyenler de canlı yayınla uzaktan eğitimle de dinleyebilecek. Evet, yani bu bizim uzaktan eğitimi paralel bir şekilde devam ettirmek istememizin sebebi bu hassas dönem içerisinde tekrar sokağa çıkma yasağı olursa biz kaldığımız yerden devam edebilelim. Nihayetinde sınava zaman olarak da yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Herhangi bir kesinti olmamasını bizim asıl hedefimiz de bu. <clears throat> Ayrıca biz sınav öncesinde bir hafta online genel tekrar kampı yapacağız. Canlı genel tekrar dersi yapacağız. 2019'da da yapmıştık bunu zaten. Çok da faydalı olmuştu. Özellikle kursu bitirmiş olanlar, kursu bitirmeye yakın olanlar eski konularında bir genel tekrarını yapmış oluyor. Esasen kursu bitirmiş, geçen yıl Eylül, Ekim, Kasım'da başlamış ve çoğu konuyu bitirmiş olan öğrenci arkadaşlarımız uzaktan eğitimde sıfırdan alıp diğer grupların, örneğin 13. grubun dersleriyle sıfırdan tekrar uzaktan eğitimde bir genel tekrar yapmış oldular. Çok da faydalı oldular. Önümüzdeki süreç içerisinde de bunu sağlamış olacağız. Sınava kadar canlı KPSS kampımıza kadar, sınav haftasına kadar bu şekilde bu videolarla da kendinizi destekleyebilirsiniz. Ama mümkünse yüz yüze eğitime gelmenizde fayda var, eğer herhangi bir risk durumunda değilseniz. Ayrıca biz ödemede zorluk çekenler, bir önceki videoda da söyledik, işten çıkanlar var. Bunları Kemal Hoca ile görüp ilerleyen aylarda ödemelerini ayarlayabilirler. Bu konuda biz yeterince öğrencilere toleranslı davranıyoruz. Şimdi sizin ne yapmanız gerekiyor? En son onu da bahsedeyim. Çok da uzatmayayım videoyu. Bizim öğrencilerimizin çoğunluğu bu 2,5 ayı iyi değerlendirdi. Bizi arayanlar, kursa gelen öğrenciler ve internetten gördüğümüz kadarıyla, grupların yoğunluklarına baktığımız kadarıyla öğrencilerimiz çok iyi değerlendirdi uzaktan eğitimde ki bizim bu uzaktan eğitim videoları yüz yüze eğitimden daha da detaylıydı. Yüz yüze eğitimde bir soru çözüm saatleri olmuyor. Her ünitenin sonunda soru çözümleri vardı. Yüz yüze eğitimde doğru yanlış boşluk doldurma etkinliği her derste bu kadar detaylı olmuyordu. Burada uzaktan eğitimde öğrencilerimiz bunu çok iyi, çok detaylı özellikle çalıştılar. Yine de önünüzde yeterli bir zaman var. Bu yeterli zamanı çok iyi değerlendirmeniz gerekiyor. Yani lisansların sınavına 97 gün var. Ön lisansların sınavlarına 145 gün var. Lise öğrencilerinin sınavlarına da 175 gün var. Yeterince zaman var. Atamalar da çok iyi. Bazı öğrenciler, yani biz çalışıyoruz ama hani atamalar ne durumda? Bu Covid-19 süreci içerisinde devlet atamaları azalttı mı veya önümüzdeki dönemlerde ne olacak?
Şimdi ben Aralık'tan beri rakamlara da şöyle bakıyorum önümde. Aralık'tan beri merkezi atamada, yani ÖSYM üzerinden yapılan merkezi atamada toplam 43 bin kişi alındı şu ana kadar. Kurumların kendi içerisinde yaptığı alımlar haricinde, üniversiteler, devlet kurumları, KİT'lerin yaptığı alım haricinde mülakatsız direkt ÖSYM üzerinden yapılan atamalarda 43 bin kişi alındı. Aile Bakanlığı aldı. Genel alım yaptı. Tüm bölümlerden alım yaptı. Sağlık Bakanlığı alım yaptı. 2 defa, 3 defa alım yaptı. Aralık'ta ve Mart'ta, Şubat ve Mart'ta alım yaptı. Çevre Bakanlığı ve Tarım Bakanlığı mühendis alımı yaptı. En son geçen hafta Tarım Bakanlığı 2347 tane mühendis alımı yaptı. Yani alımlar devam ediyor. Yani devletin alımları hiçbir zaman bitmiyor. Ama ileride bitme ihtimali olabilir. Bir 3 yıl sonra, 4 yıl sonra ama hala bir ihtiyaç var. Yeter ki siz belli bir puanı alın. Bu konuda da özellikle kursa geldiğiniz zaman benimle de görüşebilirsiniz. Kayıtta herkesle görüştüm. Atanabilmem için bu bölüm mezunu olarak kaç puan almam gerekiyor? Bu puanı almak için kaç net çıkartmam gerekiyor? Nerelere atanıyorum? İşte atandığımda kaç lira maaş alıyorum? Bu konularla ilgili ben kayıtta çoğu kişiye genel olarak bilgi verdim. Yine bilgi almak isteyen olursa kurslar başladıktan sonra yine görüşmüş oluruz. Şimdi sizin üşenmeden oturup ders çalışmaya eğer başlamadıysanız veya çok fazla yoğun çalışmıyorsanız üşenmeyeceksiniz, tembellik yapmayacaksınız ve oturup ders çalışmaya hemen başlayacaksınız. Başlayanlar da aynı tempoyla sınava kadar devam edecek. Sonuçta bu sınav 2 yılda bir. Yani 2020 sınavını pas geçerseniz 2022 sınavı çok uzun bir süre. 2022'nin atamaları da 2023-2024'te. Yani 2000 yılındayız şu an. Ta 2023'e kalmayın. Yani önümüzdeki yıl ya da bu yılın sonundaki atamalarda bir yere yerleşmek istiyorsanız 2 yılda bir yapılan bu sınava mutlaka sağlam hazırlık yapacaksınız. Bu sınava girilecek. Yani sonuçta bu sınava başvuracaksınız. Bu kadar emek harcadınız ya da önümüzdeki dönemlerde emek harcayacaksınız. Bu sınava ne için gireceksiniz? Devlette en az 4000 lira memur maaşı almak üzere gireceksiniz. Yani özel sektörün durumu şu an çok kötü. Özel sektörde çalışıp da çoğu öğrenci işten çıktı ve gelenler var, kursa gelenler var. Tekrar işe girme de öyle çok kolay değil. Yani devletten siz 4000 lira maaş almak istiyorsanız ve ortalama yaşınız 25 ise, ortalama Türkiye'de bir insanın ömrü 75 yıl. Yani 75 eksi 25 yaş, 50 yıl boyunca siz devletten şu anki maaşla 4000 lira parayı her ay almak istiyorsanız ömrünüzün sonuna kadar Tabii bu en düşük memur 4000 lira. 3850, 4000, 4200, sağlıkçıların 5500, öğretmenlerin daha yüksek, mühendislerin 6000'in ve daha üzerinde. Özel sektörde bu maaşlar artık maaşların yarısını bile hiçbir özel sektörde öyle çok kolay alamıyorsunuz. Çok nadir böyle mühendis arkadaşlar var, kendilerini çok geliştirmiş arkadaşlar var. Biz alıyoruz diyor ama işte bu süreçte alamıyor. Ya da önümüzdeki bir kriz döneminde alamıyor. Yani devlete girmek istiyorsanız, bu maaşı almak istiyorsanız üşenmeyeceksiniz, oturup ders çalışacaksınız. Yani tembellik yapmayacaksınız, oturup ders çalışacaksınız. Yani bu ders çalışmada da video destekli eksiklerinizi kapatabilirsiniz. Bu imkanınız var. 800 tane video var. Konu anlatımı, soru çözümü, doğru yanlış boşluk doldurma etkinlikleri, her şey var. Kursa geleceksiniz, derse geleceksiniz. Videolardan tekrar yapacaksınız derste gördüğünüz konuları, eksiklerinizi mutlaka kapatacaksınız hem kursta hem videolarda. Çok soru çözeceksiniz. Hocalara sosyal medyadan sorularınızı soracaksınız yapamadıklarınızdan. Denemelere mutlaka katılacaksınız. Ya ben daha henüz çok konu görmedim veya ben uzun zamandır ders çalışmıyorum, denemelere gelirsem acaba hiçbir şey yapamaz mıyım? Hayır. En azından denemelerde soruları görürsünüz. En azından soru tarzlarını görürsünüz. Ders çalışırken hangi soru tarzlarının olduğu ile ilgili kafanızda bir fikir oluşur ve ders çalışmaya daha elverişli hale gelirsiniz. Yani bu denemeye girdiniz, özellikle ön lisans lise öğrencileri, denemede örneğin 30 net çıkarttınız 120 soruda. Bir sonraki denemede 35 çıkartacaksınız. Videolardan tekrar, yüz yüze eğitimden tekrar derse geleceksiniz. Oradan gördükleriniz de bir sonraki denemede daha da yükselecek. Her denemede bunu arttıracaksınız ve sınava kadar bu süreci çok iyi kontrol ederek, çok iyi yöneterek ve üşenmeyerek oturup ders çalışacaksınız. Yani sorumluluk sizden. Biz üzerimize düşeni yapmaya çalışıyoruz. Şimdiden sonra sizin de üzerinize düşenin yapacağınızı düşünüyorum. Yine kursta dersler başladığı zaman görüşmek dileğiyle diyorum. Hepinize iyi günler.